Bum, tam kafadan. Nişancılık iyi meslek hacı. Müşevvik bir iş, açık havadasın. Emin ol aç kalmazsın. Çünkü neticede dünya üzerinde iki kişi kalsa bile biri diğerinin ölmesini isteyecektir. Huu. Baba, baba ben aa, silahlı haydut değil baba. Ben bir suikastçıyım. Fark şu ki biri meslek, öbürü ise akli dengesizlik. Ne yalan söyleyeyim. Ailem çok ilgisizdir. Galiba arkadaşı beni gördü. Evet evet görmüş. Duygular mı? Bak hacı, kimler duygusaldır biliyor musun? Golf kupasıyla karılarını öldürene kadar döven herifler. Profesyonellerin standartları vardır. Kibar ol, işin ehli ol, tanıdığın her insanı öldürmek için bir planın olsun. Baba, baba, aa, anneme versene bir.